Ha? Düşmem oğlum buradan, kolay burası. Ah! Kara düştü. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Her şey kontrol altında. Çarpacağım. <laughs> Gökhan vari hareketleriyle göz dolduruyor.
Genel bir görüntü. Aşağıya bir iniş sergileyeceğiz. Lütfen hava basmayın. Aha. Aslı bak senin pistin.
Evet. Böyle bir şeyden uçtum sonra.
Hadi arkadaşlar yürüyün.
Hadi.
Var ya, tam para alacağım bundan sonra. Düğünlerde, gerdeklerde, derneklerde. Ailenizin kameramanı. Aslı şu anda kayıttasın, haberin olsun. Evet Ebru, süper çıkıyorsun. Ebru kameralara oyna.
Çekiyor musun Murat?
Çekiyorum abi sürekli. Full çekiyorum. Dört çeker.
Çek, çek beni de çek. Bak sakat sakat neler yapıyorum.
Bak sakat sakat, bak bak.
Bak bak bak.
Bak bak şimdi deve kuşu taklidi yapacak. <laughs> Vallahi en otojenik Aslı çıkıyor. Ben Aslı'yı çekeceğim kardeşim. Güzel dönüşler yapıyor çünkü. Usulüne uygun.
Ha? Düşmem oğlum, buradan kolay burası. <laughs> Evet, gökyüzünden bir enstantane.
Süpersin abi. Harika.
Harika harika. Ver gazı, ver gazı. Ver gazı, ver gazı.
Sensör bağladım. Binerken bağırıyor.
Çarpacağım. Kalkacağım, kalkacağım. Kalktım. Kalktım.
Takla atıyor yanında.
Taklacı kameraman. Ah! Evet, Tuncay geliyor sakat sakat. Gökhan Vari hareketleriyle göz dolduruyor. Evet Tuncay'ım. Yavrum be, yerim ben seni. Yakalıyorum tekrar. Kafa kamerasıyla uf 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 uf.
Çektim, hep seni çektim. Peşindeydim. Hakan'ım, civanım kayıyor. Civanım yiğidim coşkuyu vermiş. <laughs> Yiğidim çektim seni. <laughs> Yiğidimi çektim. Yiğidim ters döndü.
Kara düştü.
Kameraya halet gelmesin.
Kamera mahvoldu. Kameramı mahvetti. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Suya, suya karşı o biraz dayanıklıdır. Bir şey olmaz. Evet, kayıttasınız, yürüyün. Çift kamerayla kayıttasınız. Öne geçin, öne geçin hadi. Yiğidim seni çekiyorum. Hepinizi çekiyorum. Hadi inin yavaş yavaş.
Kameraman toparlasın bir kere.
Evet civanım yiğidim. Biraz yavaş inin ki. Ha şöyle sizi kaydedebileyim. Çek yiğidim, beni de çek. Bak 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 çekiyor. Murat harikalar yönetiyorsun Murat. Hadi hadi. Bak Murat'a bak, Murat'a dur şöyle kartopunu gideyim de biraz Murat'ı çekeyim ben de. Eee çok havalısın kardeş. Haydi devam edin. Murat da geldi. Evet geç şurada.
Gördüm gördüm.
Aha da bizim hanım. Evet yiğidim görüntüde. Civanım yiğidim görüntüde. Civanım yiğidim kayıyor. Aşağıda da Ebru ile Aslı gidiyor. Çok uzaklaştılar artık, yakalamam mümkün değil onları. Dizimiz sakatlandığı için kayamıyoruz. Genel bir görüntü.
Sisli gökyüzü. Burası da kaldığımız otelimiz. Aşağıdan görüntüsü.
Daha aşağıdan mı?
Dur üçümüz binelim. Murat dur, ben bu tarafa geçeyim abi. Evet.
Dizime bağlı.
Bu kaydı bitiriyorum.